Bugün dünyada Türk adının duyulduğu andan itibaren bayrağımızı yeryüzünün her noktasında taşıyanların, üç kıtayı Türk yurdu haline getirenlerin, Türklük uğruna bedenlerini toprağa koydukları gündür. Bugün yurdumuzun semalarında, denizlerinde, Malazgirt'te, Kosova'da, Niğbolu'da, Yemen'de, Galiçya'da, Kafkasya, Sarıkamış, Çanakkale, Kocatepe, Kore, Kıbrıs, Irak, Hakkari, Van, Şırnak'ta, dağ başında, bir köyde, kendini sözde medeni sanan ülkelerde şehit olanların günüdür. Bu duygularla Türk vatanının ve milletinin ebedi varlığı ile devletimizin bölünmez bütünlüğü uğruna gözlerini kırpmadan canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi minnet, saygı ve şükranla anıyorum.
Elhamdülillah, elhamdülillahillezî ed'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Selam ediyoruz. Ya İlahel Alemin, bu topraklar için şehit olan kardeşlerimizi, Ramazan'a ulaşmayı, oruçlarımızı tutmayı, sevdiğimiz dostlarımızla birlikte El Fatiha.